Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu üç rengi seçtim. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine de krem ile sarı rengini seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmaya da yapmak istiyorsanız sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise deseninden veya yazmanın zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine sizlere kalan bir şey. Ve ben, ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp tek renkle de yapabilirsiniz. Yine sizlere kalan bir şey arkadaşlar. Kullanacağım tığım yirmi bir numara. Ve bugün sizlere hazırladığım şimsinle birlikte bir motifini yapacağım model de bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çıtı pıtı ve yine hoş duran bir model oldu arkadaşlar. Kolay ilerleyen bir model ve güzel duran bir model. Böyle çıtı pıtı model seven arkadaşlarımız eminim bunu beğenip yapacaklardır. Ara boşluğunda gördüğünüz gibi yine dar tutmuşum. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz ara boşluğuna yerleştirdiğimiz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Ben dört tane yerleştirdim. Pırpır sayısını çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir arkadaşlar. Her zaman belirttiğim gibi benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar ve bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Ve iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıp iki, iki ve iki çekip üçlü trabzan yaptım. Ardından bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum arkadaşlar ve bu iki oldu. Şimdi sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Daha önce üç tane yapmıştım. Ve bununla birlikte dördüncü oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Ve iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Aynı kutucuğa giriş yapıyorum ve yine iki, iki ve iki çekip üçlü trabzan yaptım.
Yeniden iki kez doladım ve şimdi sıradakine giriş yapıyorum ve yine iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Toplamda beş tane üçlü trabzan yapacağım. İlkine iki tane, ikincisine üç tane yap yapıyorum ve bu beşinci oldu. Şimdi modeli ters çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir. Bu sekiz tane zincir yuva olacak arkadaşlar ve ilk yaptığım üçlü trabzanın tepesinden giriş yapıyorum. sekiz tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim ve yaprağını anlatacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaprağı da üç aşamadan oluşuyor. Öncelikle ilk aşamasını anlatacağım. Önce bir, iki ve üç tane zincir. iki kez doladım arkadaşlar ve giriş yapıyorum yuvaya. iki, iki ve iki çekip üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağladım. Buraya üç tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum ve bir, iki ve bu üç. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. Modeli ters çevirdim ve beş tane zincir çekip ardından sık iğne dolgusuyla devam etmiştim arkadaşlar. beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan modeli ön yüze çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Ardından iki tane zincir çekerek pırpır yapmaya başlayacağım. iki ve giriş yapıp sık iğne ile kapattım. iki zincir ve sık iğne ile bağlıyorum. Toplamda yedi tane olacak. Tekrardan saymam gerekiyor. Pardon, dokuz tane olacak ve bu dört oldu. altı, yedi, sekiz ve bu dokuz oldu arkadaşlar. dokuz tane yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincir. Modeli ters çevirdim ve beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan modeli ön yüze çevirdim ve yine öncelikle beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrardan sık iğne işlemiyle yuvaya bağladım arkadaşlar.
Ve şimdi ikişer zincir çekerek devam ediyorum. Pırpır yapmaya ilkini beş zincir, ardından ikişer çekerek devam ediyorum. iki, dört, beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve bu on iki. on iki tane pırpır yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapacağım arkadaşlar. Ve sık iğne ile bağladım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yaprağını yapmış oldum. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum. sekiz tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Sık iğne ile bağladıktan sonra beş tane zincir ve tığ batıda sıradaki kutucuğu boş bırakıyorum. İkinciye giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi üç tane zincir, iki kez doladım ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırı yapıyorum. Ve beş zincir üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ardından iki tane daha sık iğne dolgusu ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir. Evet arkadaşlar, modelin çimeni böyle devam ediyor. dört tane pırpır yaptıktan sonra beş tane zincir çekiyoruz ve ard arda beş tane de üçlü trabzan yapıp devam ediyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yaprağı ve çimeni bu kadar. Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve sekiz tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile bağlayacağım arkadaşlar yuvaya. İpimi sık iğne ile bağladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir, yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ters çeviriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir ve altı tane zincirden oluşan bölmeye giriş yaptım ve tepesine sık iğne ile bağladım. Yeniden modeli ön yüze çevirdim. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
Yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım yedi tane zinciri. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Modeli ters çevirdim. bir, iki, üç tane zincir, altı tane zincirden oluşan bölmeyi yeniden yapıyorum arkadaşlar. İkinci yaptığım ve tepesini sık iğne ile bağladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir ve ilk yaptığım yedi tane ilk yaptığımda arkadaşlar yedi tane zincir çekerek yuvaya bağlamıştım. yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve yedi tane zinciri sık iğne işlemiyle buraya bağlayacağım arkadaşlar. Şimdi modeli ön yüze çevirdim ve bir, iki, üç tane zincir iki kez doluyorum ve yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım arkadaşlar. iki, iki ve iki çekip üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir ve üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan üç zincir çekiyorum ve iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Ve dört zincir üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra üç zincir çekip yuvaya bağlıyorum arkadaşlar. Bunun gibi yedi tane yapacağım arkadaşlar. iki tanesini yapmış oldum. Tümünün işlemi aynı. Güzel ve kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir şekilde abone, abone oluyorsunuz. Ve kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.
iki, dört, altı oldu ve bu sonuncu arkadaşlar yine üç tane zincir, iki kez doladım, yuvaya giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. Ardından dört zincir, üçlü trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve yine üç zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. iki, dört, altı ve yedi oldu. beş, bir, iki, üç, dört ve beş tane, pardon yedi tane olacak. yedi tane zincir ve yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir ve iki tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelin motif aşaması da bu kadar. Şunu hemen tersten yakacağım. Evet arkadaşlar, tersten yakıyoruz ve nemli bir bezle tersten ütülüyoruz. Modelimiz bu kadar. Bunu elimle bir düzelteyim. Şu anda model ütüsüz. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi tabiri caizse kalıp gibi duracaktır arkadaşlar. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Modelimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenliyse desenli renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak isterseniz sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız. Ben motiflerini iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine sizlere kalan bir şey arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet.